Bugün sizlere on altı Mart'ta başlayan, hala da devam eden yaşadığımız sürecin yıkıcı etkilerini ve sonuçlarını aktarmak istiyorum. Pandemi sürecini bizim açımızdan ikiye ayırmak mümkün. on altı Mart'la bir Haziran arası ve on altı Mart'la bir Haziran arası yetmiş beş gün, yirmi Kasım'dan sonra bugüne kadar geçirdiğimiz altmış beş gün, toplamında yüz kırk gün. Mart döneminde dünyada ve Türkiye'de yaşanan kapama ve kısıt-, kısıtlamalarla birlikte süreç başlamış oldu. Ancak bu dönemde sektöre ilişkin bazı hibe, destek, teşviklerle sektörümüz ilk dönemde biraz rahatlatıldı. Ancak yirmi Kasım'la başlayan süreçte ise bizim faaliyette olduğumuz sektörde kapamalara gidilmezken faaliyet kısıtlaması getirilerek sadece paket servisine izin verildi. Bu paket servisinin de ne kadar, e, dertlerimize derman olduğunu yaşayarak hep beraber gördük. Sektörde paket servisinin hacmi yüzde beş ila pandemi döneminde yüzde on arasında değişti. Görüldü ki bu paket servisi bizim dertlerimize derman değil. Bu yüzden diyoruz ki sesimizi duyun.